Ho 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 M.ç.U Noel Baba burada ve herkese hediye dağıtacak.
Evet çocuğum. Birlikte seninle bugün hediye dağıtacağız. Tamamdır babacığım. Evet, bu hediyeler falan bir şeyler. Her şeyi süsledik buraya. Hatta kardan adam bile koyduk ama bu erimez çünkü kıştayız. Ama klimayı açarsak erir. Hu hu hu, hadi bakalım birazcık hediye dağıtalım. Aa, ilk kişi gelmiş bile. Dur, hediyesini hemen verelim. Şöyle. Hanımefendi. He? Size hediye vereceğim. Bir saniye. Heh. Şöyle verelim şuraya. Verdim. Hediye verdim. Çok teşekkürler. Hu hu hu. Hadi görüşürüz. Tamamdır. Ona hediyesini verdim arkadaşlar. Şimdi Brookhaven'daki bir sürü kişiye hediye vereceğim. Evet. Haydi bakalım. Arabam da burada ama arabaya gerek yok çünkü ben Brookhaven'da yaşıyorum ve Brookhaven'dakilere hediye dağıtacağım. Her şehrin bir Noel babası var artık. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Her şehrin bir tane Noel babası var. Hatta Brookhaven'dakinin Noel babası benim. Aa, bunlar çok fakir ama bunlara bir tane sürprizim var arkadaşlar. Dur dur dur, nerede? O sürpriz, bir saniye arkadaşlar. Şey bulmamız lazım arkadaşlar, dur. Hemen. Heh, tamamdır arkadaşlar. Bir saniye. Hemen verelim şunu. Evet, alın bakalım. Bu paralar sizin. Çok sevindiler arkadaşlar. Haydi bakalım. Teşekkür ediyorlar. Şimdi benim gitmem lazım arkadaşlar. Başka kişilere de hediye vereceğim. Çok zengin ettim onları da arkadaşlar. <laughs> İşte m.ç.u Noel Baba'nın gücü. Haydi bakalım, sana da hediye verelim bu polis. Haydi bakalım, sana da bir hediye verelim. Tamamdır. Hemen verelim. Ama sokakta kullanılmaz diyor. Dur bir saniye. Nerede verelim? Ama gitti o ya. Neyse. Hemen şu hediyeleri dağıtalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle şunu, ben bunun şeyini çözemedim. Allah! Kardeşim sana da hediyeyi verelim hemen. Verdim. Haydi görüşürüz kardeşim. Ho ho ho. Görüşürüz. Çok teşekkürler m.ç.u Noel Baba. Evet, işte m.ç.u Noel Babanız burada. Haydi bakalım arkadaşlar. Bakalım burada hasta birisi var mı? Görünüşe bakılırsa yok galiba gibi görünüyor arkadaşlar. Bakalım biz bir yine de. Evet, yok.
Haydi bakalım öyleyse arkadaşlar ya. Hastalar şu aralar Brookhaven'da hiç kimse hasta olmuyor. Hasta olanlara böyle ilaç verecektim. Hemen iyileşeceklerdi arkadaşlar. Evet, çünkü ben Noel Baba Meçhuyum. Evet arkadaşlar. Şöyle bir gidelim şuralara. Bakalım burada ne yazıyor. Hey, ben seni çok seviyorum diye birisi yazmış. Benim için yazmış. Ho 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 ho. Ben Noel Babayım. Herkese hediye dağıtırım. Herkes bana bayılır. Ha ha, evet. Değil mi bebekçik? Evet. Sana da bayılırlar. Haydi bakalım şöyle gidelim. Herkese teker teker hediye dağıtacağız. Şöyle gidelim. Şu şehir meydanına. Tamamdır. Evet geldik. Haydi bakalım. Şöyle gidelim. Haydi bakalım. Burada neler var acaba? Heh, buradakilere dağıtalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Mantıklıymış. Haydi bakalım. Hu hu, Noel babanız geldi. Size hediyeyi dağıtmaya hazırdır. Kimse bakmadı. Tır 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 tır. Ah, belki sesimi duyan olmuştur. Biz yine de bakalım. Buralarda neler neler var böyle arkadaşlar. Her yere bir hediye dağıtmam lazım benim. Böyle topluluklara bakalım. Burada bir tane kale varmış. Şuraya hediye koyalım. İçeride de o var işte arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle hediyeyi şuraya koyalım arkadaşlar. Koyulmuyor. Heh, koyuldu arkadaşlar. Tamam. Buna bir sürü hediye gelmiş. Şimdi kapıyı açınca sürpriz olsun ona arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi başka birilerine gidelim. Bakalım. Aha. Burada da polis yaşıyor. Merhaba polis. Sana hediyem var. Hemen şuraya koyalım arkadaşlar. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Hey. Kardeşim sana da koydum hediye. Bak hediye var burada. Tamamdır m.ç.u, ben onlara sonra açarım. Teşekkürler. Şöyle gidelim şuralara. Buraya zaten bakmıştık arkadaşlar. Ha, başka da ev kalmadı galiba. Ha, burada da biri daha var galiba. Biri daha olabilir. Bir daha bir bakalım. Burada sanırım birisi yok galiba. Aa, burada kapı varmış. İyi. Evet, birisi yok burada arkadaşlar. Haydi bakalım. Sanırım Brookhaven'daki herkese hediyesini verdim arkadaşlar. Şuraya da bir hediye koyalım arkadaşlar.
Haydi bakalım. Tamamdır. Buraya da hediye koyduk. Tamamdır. Brookhaven'daki herkese hediye dağıttık. Hu hu hu. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ben m.ç.u Noel Baba'yım. Hu hu hu. Haydi bakalım arkadaşlar. Hatta sınırsız para bile üretebiliyorum. Evet. Şöyle şuralara bir bakalım. İşte. Şöyle ben bayağı zenginim ayrıca. Şuraya şöyle verdim şu parayı. Alın bakalım parayı. Ben çünkü şunları alacağım. Bir sürü şey alacağım. Parayı ödedim. Ayrıca. Heh. Tamamdır. Şunu da alalım. Çok leziz. Oh. Bayağı leziz. Tamamdır. Bir de kola alalım. Tamamdır. Şöyle kapatalım şurayı da. Heh. Parayı da alın, size de para. Ha. Haydi bakalım arkadaşlar. Hu hu hu. Gidelim. Hediye de burada arkadaşlar. Yani 2025 yılına girdiğimizde arkadaşlar, yani şu ağaç hu diye tüm hediyeler her tarafa, her şehre, tüm ülkeye yayılacak arkadaşlar 2025'e gelince. Yani tüm hediyeler patlayacak ve herkesin istedikleri kabul olacak ve herkesin evinin bahçesine düşecek. Evet. Hu hu hu, hemen şuradan koyalım. Hu, oh. Ah. Boğuluyordum az kalsın. Her neyse. Ne güzel hediye dağıttım be herkese arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Bir bunlara da bakalım arkadaşlar. Bunlara da bir hediye dağıtalım arkadaşlar. Şurada bebekler var. Bebeklere de bir hediye dağıtalım arkadaşlar. İki bebeğe de. Haydi bakalım şöyle şu hediyeyi bulalım önce. Neredeydi? Heh. Tamamdır arkadaşlar. Dur. Heh, burada hediyeler. Alın bakalım size bir sürü hediye, içinde bir sürü oyuncak var.
Teşekkürler. Yuppi.
Haydi bakalım arkadaşlar. Ve artık evimize gitmenin zamanı geldi de geçiyor bile. Haydi bakalım. Aa, birisi gelmiş. Sen de mi hediye istiyorsun? Dur bakalım. Sana da hemen hediye verelim. Dur dur bir gitme. Dur, sana hediyeni vereceğim. Neyse şuraya koyalım hemen arkadaşlar. Evet, buradakilere de hediyeyi verdik. Şimdi son olarak Noel Baba'nın hediyesi ve arkadaşlar m.ç.u Bebek'in hediyesi. Hemen bakalım şu hediyelere. Bakalım bir m.ç.u Bebek ne istiyor, ne istemiş bakalım. Şöyle nereden bakılıyordu? Dur heh, şuradan.
Ve arkadaşlar hediyenin içinden kedi çıktı arkadaşlar. Sen kedi mi istiyordun? Evet babacığım. Evet, artık kedimiz var.
Miau. Yuppi.
Evet. Ve son olarak benim hediyem arkadaşlar. Ne bakalım benim hediyem. Ve dürüdüdüt dürüt. Bakalım neymiş arkamızda. He, şurada arkadaşlar. Ve benim hediyem arkadaşlar. Noel Baba'nın hediyesi. Noel Baba'nın hediyesi de bu şehirdeki herkese ona hediye etmiş arkadaşlar. Evet. Ve arkadaşlar Noel Baba m.ç.u herkese hediyesine dağıttı. Ho ho ho. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Harika M.ç.U 2025 senesi.